Kovdun düşmanı. Çiçekler açtı sevincinden. Kadın erkek tüm Türkiye. Toplandılar senin çevrene. Yüz yıl değil bin yıl geçse de unutulmazsın Atatürk'üm. Fikirlerin hep bizlere. Karanlıkta bir meşale. Yüz yıl önce yaktığın ateş.
Sağ, sol, göbek bölgesine. Güzel. Diyafram bölgesine nefes almaya çalışıyoruz. Çünkü şarkı söylerken diyafram nefesini kullanmak bizim sesimizin daha güzel çıkmasını, daha çıkmasını, yeri geldiği zaman aynı nefesler alıp şarkının bütünlüğünü bozmadan daha güzel söylememizi, akışı bozmamamızı sağlar. Anlaştık mı? Hadi bakalım şimdi eğileceğiz ama güzel bir nefes alalım. Şöyle dolduralım buraları. Hissedelim bakalım olacak mı? Haydi. üç, dört.